Merhaba değerli izleyiciler. Üsküp'e yaklaşık bir buçuk saat uzaklıktaki Kosova'nın başkenti Priştine'ye geldik. Biliyorsunuz Avrupa'nın en ucuz ülkesi diyorlar Kosova için. Bizim de yanı başımızda. En son beş yıl önce gelmiştim. beş yıl öncesiyle kıyaslarsam eğer değişen pek bir şey olmamış ama şöyle arkamda gördüğünüz çok yüksek binalar yapmaya başlamışlar. beş yıl önce geldiğimde aşağı yukarı yoktu. Bir bakalım yeme içme fiyatları, market fiyatları, genel fiyatlar nasıl? beş yıl önce Üsküp'ten bir tık ucuzdu. Bakalım aynı mı? Böyle bir otogarı var. Anadolu otogarlarına benziyor aşağı yukarı. Hatta onlardan daha küçük de olabilir. Burası hatırlatırım başkenti. Başkent Priştine'deki otogar. Otogarın içi. Bunlardan bilet alınıyor tekrar Üsküp'e gitmek için. Şöyle dokuz euroluk bir biletle Üsküp'e geçiş yapabiliyorsunuz.
Excuse me? Number fourteen.
Üsküp'ten buraya da yaklaşık beş yüz dinar tutmuştu. O da yaklaşık on dolar civarı bir şey.
Ah, yes, I see. I see.
Açıkçası bir başkente yakışmayacak görüntüler. Görüyorsunuz her yere çöp atmışlar. Ülkede serbest dolaşım olması nedeniyle özellikle Türkiye'nin dört bir yanından göç edenler de var. Haliyle Türkiye'den göç edenlerin sayısı artınca Priştine'de de böyle yüksek binalar yapmaya başlamışlar. Dikey binalar. Şehirdeki kaldırımlar genel olarak böyle büyük. Ancak bir şey söyleyebilirim. Üsküp kadar yeşil bir yer değil. Bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Üsküp gerçekten çok daha yeşil. E burada da yerel lezzetlerin olduğu bir mekan varmış. Şehir genel olarak genç bir nüfusa sahip. Üsküp'ten bir farkı da o. Üsküp'teki nüfus genellikle yaşlı. Gençlerin büyük bir bölümü çünkü Avrupa'ya gitmiş durumda. Ama Kosova'da ise gördüğünüz gibi sokaklar hep gençlerle dolu. Başkentin göbeğinde bir Clinton heykeli bu şekilde dikkat çekiyor. Ve Amerikan bayrağı da var. Kosova Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan ettikten sonra Amerika ilk tanıyan ülkelerden birisiydi. Ve hala Amerika'nın Kosova'daki etkisi çok fazla. Kosova'ya dehşet destekler yağdırıyor. Onlar da Amerika'ya sevgisini böyle Clinton heykelini şehrin işlek bir noktasına dikerek göstermişler.
Şehir içi ulaşım bu otobüslerle sağlanıyor. Bayağı eskiler. Şehir hala gelişmekte. Tabi gelenler şimdi Üsküp'le kıyasladığında şaşırıyor. Üsküp daha bir cansız sanki diyorlar ama alakası yok. Üsküp çok büyük bir coğrafya olduğu için Priştine'de her şey iç içe. O yüzden daha kalabalık gibi. Ve dediğim gibi yapılaşma epey fazla burada. Şöyle bir kafe latte iki euro. Üsküp'le kıyasladığımız zaman pahalı. Çünkü Üsküp'te yaklaşık bir buçuk euro birçok mekanda. Tabi Türkiye ile kıyaslarsak Priştine'yi Türkiye'den daha ucuz olduğunu görüyoruz. Arkadaş ise üç euroya bir kafe moka aldı. Afiyet olsun kendisine.
Teşekkür ederim.
Yani özetle kahve fiyatları Türkiye'den ucuz, Üsküp'ten bir tık pahalı. Burası da Priştine Meydanı. Meydan çevresinde oteller var. Küçük mağazalar var, kafeler var, restoranlar var. Yazın burası daha canlı oluyor. Fuarlar yapıyorlar, yerel pazarlar kuruyorlar. Ve özellikle akşamları daha yoğun olduğunu görüyoruz. Tabii şimdi Şubat ayındayız. Hava da soğuk olunca pek kimse yok tabii.
Valla ben de beğendim ya.
Şehrin merkezine geldiğimizde ise çöpten eser yok. Girişinde maalesef görmüştünüz. Daha derli toplu. Temiz yani. Şöyle meydanın alt tarafında ise Kosova'daki Arnavutların yerel kıyafetleri var.
Orada.
Şehrin göbeğinde bir mekana oturduk. Görüldüğü gibi çorbalar üç eurodan başlıyor.
Aynen.
Hamburgerler üç buçuk euro, dört buçuk euro, beş buçuk euro en pahalısı. Salatalar dört doksan, üç doksan, dört doksan, dört elli, dört, dört buçuk şeklinde gidiyor. Üsküp'ten ucuz olduğunu söyleyebilirim mekanın. Çünkü meydanda bir mekan burası. Margarita dört euro demiş. Large altı euro demiş. En pahalı pizza ise yedi euro. Ya kısacası on on iki euroya bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Herhalde bu İstanbul'da mümkün değildir. Bir döner bile yenilemiyor artık. Neredeyse. Fiyatlar görüldüğü gibi.
Peki.
Evet, yediğimiz bu yemek üç kişi yedik. yirmi euro. Türkiye'de sanırım imkansız bu yediklerimizin yirmi euro olması. Üsküp'te de ise aşağı yukarı otuz euro olurdu. Baktığımızda evet, Kosova'nın Makedonya'dan da ucuz olduğunu, Avrupa'nın en ucuz ülkesi olduğunu kanıtlamış oluyoruz. Herkesin merak ettiği ise market fiyatlarıydı. yirmi dört saat açık olan arkamda görmüş olduğunuz markete girdim. Fiyatlara baktığım zaman aşağı yukarı Üsküp'le aynı olduğunu gördüm. Ama Türkiye'den gelen birçok ürünün ise Türkiye'den daha ucuz olduğunu gördüm. Yani aşağı yukarı baktığımız zaman birçok fiyat, market ürünlerinin fiyatları, deterjanlar vesaire Üsküp'le aynı. Bakın arkamda şu anda görüyorsunuz. Zoom yapalım. Ön kamerada zoom yapılmıyormuş. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk bu telefonda. Neyse, sebze meyve fiyatlarına bakılınca onlar da Üsküp'ten ucuz. Üsküp'te biraz pahalı. Örneğin domates şu an iki buçuk euro civarı bir şey. Burada ise bir buçuk euroydu. Patates mesela Üsküp'te yirmi dinar. Burada ise bir euro. Yani Üsküp'le kıyaslayınca altmış dinar. Bazı ürünler dediğim gibi ucuz. Bazı ürünler ise pahalı. Genel olarak Priştine bu şekildeydi. beş yıl önce gelmiştim. Bir arkadaşımızın işi dolayısıyla bugün tekrar geldik. Ha, tekrar gelir miyim bilmiyorum ama dediğim gibi siz eğer Prizren'e, Priştine'ye gelecekseniz iki günlük seyahat Kosova için yeterli olacaktır. Çünkü zaten çok küçük. Yani bir Amasya düşünün. Amasya'dan bir tık daha büyük işte. Buradan Üsküp'e geçersiniz. Üsküp'ten Ohri'ye geçersiniz. Belgrad'a geçersiniz. Tatilinizi bu şekilde ayarlarsınız. Veya buradan devam edersiniz. Arnavutluğa geçersiniz. Arnavutluk'ta da çok güzel yerler var. Sonrasında Karadağ'a geçebilirsiniz. Yani Kosova'da iki günden fazla kalmanızı ben önermiyorum. Priştine'ye geldiğiniz zamanda da bir gün yeterli olacaktır. Hatta yarım gün bile. Ama Prizren'e mutlaka uğrayın. Çünkü Prizren Amasya kadar güzel bir yer. Zaten Türkçe konuşan sayısı da epey bir fazla. Türk nüfusu da epey bir fazla. Geldiğinizde de bunu fark edersiniz. Ucuzluk konusunda dediğim gibi Avrupa'nın en ucuz ülkelerinden birisi. Şimdi baktık Balkanların da en ucuz ülkesi olduğunu kanıtlamış olduk. Çünkü sık sık Sırbistan'a da gidiyoruz. Makedonya'da yaşadığımız için Makedonya'daki fiyatları da aşağı yukarı biliyoruz. Buraya baktığımız zaman restoranlar, kafeler, marketler, manavlar Üsküp'ten daha ucuz. Enteresan bir şekilde. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.